Altın söz arkadaşlar. A ve B birer doğal sayı olmak üzere bize burada ne yapacağımızı vermiş. Zaten biz bunu biliyoruz. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte bulunan Luna Park'ta dönme dolaba binmişler. Güzel. Ali burada, Çınar burada, Kuzey burada. Ali'nin bulunduğu kabinin zemine yüksekliği on iki metre. Ali zemine on iki metre yüksekliğindeymiş. Kuzey'in bulunduğu kabinin zemine yüksekliği ise dört metreymiş. O zaman bu dönme dolabın bir ucuyla diğer ucu arasındaki mesafe sekiz metre. Bunu bulduk. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği kaç metre olduğunu soruyor bize. Arkadaşlar burada bunu bir daire olarak düşünürsek bir çap durumumuz var. Büyük R yani çap sekiz metre. O zaman bizim yarı çapımız yani küçük R bunun yarısı olacağı için dört metre. O zaman şurası dört metre olur mu? Evet. Çınar'ın bulunduğu mesafe sekiz metreden büyük, on iki metreden küçük olmak zorunda. Çınar diyelim buraya da. Hep kareköklü olduğu için demek ki yaklaşık değer bulma sorusu kareköklerini aldık. Pardon, karelerini aldık. altmış dört ile yüz kırk dört arasında olması lazım. Bütün şıklara bakalım. İçeriye aldığımızda kök kırk beş, içeriye aldığımızda kök altmış, içeriye aldığımızda kök seksen, içeriye aldığımızda kök yüz kırk yedi çıkar. altmış dört ile yüz kırk dört arasında olmasını istediğimiz için doğru cevap C seçeneği olur. Altıncı sorumuz da burada bitmiş bulunmaktadır.